Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Car Parking 3'te oynuyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle Car Parking 3'te sizlere en güzel poloyu göstereceğim. Kapıyı kapat. Evet arkadaşlar, en güzel poloyu gösteriyorum. Bakın sol tarafta alt maviye basıyorum. Doblo var. Ne güzel olur Doblo. Bir ara enişteye alırım. Basıyorum arkadaşlar. Bakın. Bastım. Arkadaşlar yeni polo. Ama Musa'da şeyde beyaz. Bende şey var. Şöyle arkasına Hüseyin bende ne var? Ne var bende yazdım. Abone olunuz. Abone beleş yazdım. Polocu. Şuraya da Ankara şey yapmış şöyle fotoğrafımı. Bir de şöyle bakın sarı led boş dur bula. Polocuyum yazıyor. Hangisini değiştireyim? Şimdi arkadaşlar Tofaş'ı gösteriyorum. Al size Tofaş. Bakın arkasında Tofaş incin dip basık. Bak BMW Tofaş vs hangisi gelir? Bakın. Bir de BMW M3'ümüz var. Şöyle. Böyle koydum işte. Şurada BMW'si varmış. Hüzeyfe Alkan sarı civciv. Yazılımlı. Hepsi yazılımlı ha, söyleyeyim. İlk olarak Polo ile başlayalım. Polo. Şöyle otobandan başlayalım. Bakın. Sıradan değil. Sıradan değil. Bak. Bakın. Sesini çık kısayım. Basıyorum. Allah, roket lan bu roket. Lamborghini olsam vallahi çok kötü olur. Arkadaşlar şöyle diyeyim. Bunu para kodlarıyla aldım. Böyle şunları alarak yapmadım. Oy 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 oy. Bakın lan. Bakın. Menüye geldim mi? Hiçbir şey yok ama stop lambalara bakın. Ve bak camlar böyle ayna. Kurama bak. Benden baklar oluyor galiba. Abi ben bunu satmam ha.
Para hilesi yapayım ya. Efsane. Musa'nın oynadığı sürüm ve bende kasıyor. Musa indir. Ben sana şey vereceğim. Para kodlarını vereceğim. Tabii 100.000 like gelirse. 100.000 demişim. Oh, 10 10 10 neydi la? Tamam la, şöyle olsun. 60.000 abone değil de 1K. 1K yani 100 abone gelsin. Sevinirim. Abone de beleş. Evet. Arkadaşlar Instagram'ı hani paylaştığım Tofaş ise hani bir tane Tofaş paylaşmıştım videosunda. Mesela oyunu sildim maalesef. Şeyden dolayı, güncellemeden dolayı silindi. Ben silmedim yani, kendi silindi. Instagram'da paylaştım, herkes arkadaşlardan birisi bana bok gibi olmuş demiş. Onunla kavgaya girdik bugün. Tabii ben poloyla nasıl gidiyorsam, oha, şuraya bak, dur lan. Şu kısaları kapat. Parkları aç. Oğlum çok basıyor lan. Lan dur. Hadi 280. 280. 300 görür la. Keşke Car Parking 2'de gelse bu polo. Golf var da. Adam onu polo yapmış. Neyse. Arkadaşlar tekrarına ise tekrar güncelleme geldi. Güncellemesi gerek. Ne? Yeni arabalar gelmeli. Tır gelmiş. Aslında FX gelse çok güzel. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Car Parking 2 indirirsem şöyle bir şey olacak. Bizim Musa kardeşimin Project Drift 2'yi silmesini isteyeceğim ya da silmesini oynayabilir. Şöyle bir şey isteyeceğim. Bir tane offroadlu bir şey buldum. Bir de Instagram açsın kendisine. Sonra bir şey yapmalı. İşte bir şeyler yapmalı. Düşük. Dur la, düşük de nasıl? He, düşük de böyleymiş.
Oğlum bir ara gelmedi. Böyle bir de GG indirdim. Dip basık tofaş yapmaya çalıştı. Arkadaşlar videomuz bu kadardı galiba. Diğer videolar da gelebilir. Başka oyunlar da gelebilir. Diğer oyun 10 farklı mobil oyun keşfedeceğim. Öyle güzel. Lan dur bir. Cam filmlere. Hoparlörlere bak ne orada. Sonra ne var ne var ne var. Ay jant kapakları. Burada. Arkadaşlar dur bir. Şöyle oynayayım da. Şöyle kalktım, indim. Kalktım, indim. Ya da kalkamam. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.